Hocam Ramazan ayında oruca niyetlenip bilerek bozan, bir daha niyetlenip bir daha bozan, böyle birkaç sefer tekrarlayan bir kişi ne yapması lazım?
Şimdi niyetlenip bozulduğu zaman e, biliyorsun kefaret gerekiyor. altmış gün kesintisiz oruç tutmak gerekiyor. E, bir kişi e, bunun ehemmiyetini, yani ciddiyetini bilmeden böyle bir şey yapmış. Yaşı ilerledi, yanlış yaptığını anladı yani. Ya ben yanlış yapmışım, niyetlendim bozdum, niyetlendim bozdum. Geçmişimde de böyle onlarca gün var diyelim. Ramazan'da onlarca gün böyle yapmışım. Dinimizin güzelliği, geçmişte olan diyelim ki bir ay, iki ay bu şekilde niyetlenip de bozduğu Ramazan orucu var. Hepsine bir kefaret yetiyor. altmış gün peş peşe tuttuğun zaman hepsi temizleniyor. Gelecekteki temizlenmiyor, geçmişteki temizleniyor. Bu kefareti tuttuktan sonra aynı hatayı bir daha yaparsan bir kefaret daha tutman lazım. Şimdi bana yine soruyorlar, hocam ben on iki yaşında ergenliğe ulaşmış mıydım bilemiyorum. Ben böyle bir kere çocukken oruç yediğimi hatırlıyorum. Ama diyor ergen miydim değil miydim hatırlamıyorum. Bak böyle olanlar çok vardır dinleyenlerden. Onun için biz de diyoruz ki hepimizin, benim, sizin, hepimizin ömrümüzde bundan dolayı, bu gibi e, bilmediğimiz mevzulardan dolayı, olabilirden dolayı bir kefaret tutması çok güzeldir. Yani hepimizin ömründe bir kefaret bundan dolayı olsun. E, o bütün geçmişteki hepsi temizleniyor yani. Çocukken olan da temizleniyor, hepsi temizleniyor. E, tutalım inşallah. Kısa günlerde böyle bir kefaret tutarsak çok iyi olur inşallah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.